Ben buradayım.
Ama sen...
Şşt.
Karıcığım. Karıcığım sabahtan beri hıçkırık tuttu. Bittu birilerinin beni çok özlediğini söylüyor. Seni arayıp beni özlemeyi bırak diyecektim. Çünkü şu ara hıçkırıklarla uğraşamam.
Arkey bir şey mi dedi?
Aramızda bazı sorunlar oldu ama artık yok.
Neden Malik?
Bu yüzden de daha önceki yanlış anlaşılmalar hakkında konuşmanın bir anlamı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.